Merhaba arkadaşlar. Bu küme sorusunda bizden 5 elemanlı alt kümelerde en küçük üçüncü sayının 10 olmasını istiyor. Bunun anlamı ne demektir? Bu 10'dan küçük iki tane sayı, 10'dan da büyük iki tane sayı olduğu anlamına gelir. Yani biz öyle bir 5 elemanlı alt küme belirlemeliyiz ki, bunu da küçükten büyüğe yazdığımızı varsayalım. Burada 10 olsun. 10'dan küçük olan iki tane sayı seçeceğim. 10'dan küçük olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani şu 9 rakamdan herhangi birisi şuraya gelebilir. Yine benzer şekilde diğer seçeceğim iki tanesi ise kesinlikle 10'dan büyük olmalı ki 10 üçüncü küçük sayı olsun. Demek ki buraya da 11, 12, 13, 14 ya da 15'ten herhangi iki tanesi gelsin. Bu durumda ne olacaktır? Cevabımız 9'un ikilisi çarpı 5'in ikilisi şeklinde olacaktır. 9'un ikilisini hesaplayacak olursak 9 çarpı 8 bölü 2 çarpı 5'in ikilisi 10. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Buradan da cevabımız bu kurala uyan 360 tane alt küme bulunabilir.